ERGÜNDİLER, OYUNBOZAN. Sanırım olayları alt alta koyunca Türkiye'nin verdiği mücadele daha net anlaşılacaktır. Öyle gerilimler yaşanıyor ki dün ne olduğu aklımıza bile gelmiyor, gelemiyor. Oysa pergenin ucunu bir noktaya koyup çevirmek ve belli zaman dilimi içinde oralarda neler yaşandığını not etmek gerekmekte. Amerika Birleşik Devletleri bölgede bir YPG-PKK oluşumu istemekte. Bunu da 40 yıldır sürdürmekte, bu sır değil. Barış Pınarı Harekatı da öncekiler gibi fırtına gibi başladı. Türkiye güney sınırında terör örgütlerini istemiyor ve bunun gereğini yapıyordu. YPG-PKK tabelası arkasında ise başka başka güçler vardı. Fransa gibi, ABD gibi. Zaten bunun böyle olduğu Trump'ın yolladığı mektupla ortaya çıktı. Yetmedi, sonrasında Pompeo ile Mike Pence atladı uçağa, Türkiye'ye geldi. Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için gerekeni yapıyor ama ABD ile masaya oturuyordu. Garip miydi? Değildi. Çünkü ABD Başkanı mektubunda Mazlum Kobani'nin Türkiye ile müzakere etmek istediğini bildiriyordu. Nöbeti Pence devraldı. Ankara'ya geldi, masa kuruldu, 120 saat içinde YPG geri çekiliyor dedi. ABD'nin 1 ve 2 nolu isimleri YPG için sahadaydı. Olan buydu. Suriye'deki tansiyon sonra Akdeniz'e taştı. Orada da ilk aşamada tıpkı Suriye'de olduğu gibi Fransa ile karşı karşıyaydık. Herkesin at koşturduğu Libya'ya Türkiye elini uzatınca sorun oluyor ve gerilim başlıyordu. Osmanlı bakiyesi olan Libya'ya Ankara hassasiyet gösterince Macron'un uykusu kaçıyordu. Akdeniz'de görev alan Corbett isimli Fransız fırkateyni Libya'ya yardım götüren geminin önünü kesmek istedi. Takipte olan Türk savaş gemileri anında müdahale etti. Eller tetiklere kadar gitti. Corbett olay yerini terk edince tansiyon NATO'ya taşındı. Suriye'deki gerilim Akdeniz'in sularına taşınmış oluyordu. Sonra Yunanistan devreye girdi. Fransa'nın itmesiyle birlikte kendi boyunu aşan sözler eden Atina sahadaydı. Yunanistan'da, Fransa'da Avrupa'ya sesleniyor ve yaptırım talep ediyordu. Almanya'da buna soğuk değildi ancak korkuları vardı. Mülteciler ve Avrupa içinde yaşayan 5 milyona yakın Türk düşündürüyordu. Berlin'in eli kolu bağlanıyordu. Ankara hem karada hem denizde hem de masada hamle üstüne hamle yapıyordu. Tansiyon düşmüyor, Pompeo iki kez Yunanistan'a gidiyordu. Bu arada Fransızların kalbi gördükleri Beyrut patlıyor, ortaya çıkan tablo tüyler ürpertiyordu.
İsrail, Yunanistan, Rum kesimi ve Mısır'ın görünürde birlikte olduğu EastMed gaz boru hattı projesi canlı tutuluyor. Türkiye ise buna Libya kartıyla rest çekiyordu. Buna ilk büyük tepki ise Avrupa'dan değil Pompeo'dan geliyordu. Kimse Avrupa'yı rehin alamaz, tehdit edemez diyordu. Suriye'de YPG ile yaşanan gelişmenin bir benzerini burada da görüyorduk. Yaşanan bunca gerilime bir nokta konulması beklenirken sık sık bu konular masada çözülemez diye not düşüyordum. Ve bir sabah uyandık, ne görelim? Ermenistan Azerbaycan'a saldırmış. Şaşılacak bir şey yoktu. Türkiye'nin etrafı sorunlarla çevriliyor ve enerjisinin boşa gitmesi bekleniyordu. Türkiye enerji, para, güç kaybedecek, büyük güçler de gelip kafalarındaki kurguyu hayata geçireceklerdi. Kabaca planları buydu. Kendi içlerinde kavga edenler bile konu Türkiye olunca hemen ittifak çatısı altında buluşuyordu. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki savaş haliyle manşetlere çıkıyordu. Çünkü bu yerel görünümlü bir küresel cepheydi. Savaştan dolayı pek fırsat kalmıyor ancak bilinmesi gereken üç büyük lobi vardı. Bunlar Yahudi, Ermeni, Rum lobileri. Bu üç lobi Türkiye dışında Orta Doğu'da da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de, Fransa'da da çok ama çok güçlüydü. Ermenistan saldırıyor ve bu üç lobi anında Paşinyan'ın yanında yer alıyordu. Zaten Aliyev küçük medya dışında konuşacak bir alan bulamazken Paşinyan'ın dünyanın tepesindeki yayınlara katılması ve röportaj veriyor olması olayı anlatmaya yetiyordu. Bu yetmiyormuş gibi Macron çıkıyor, İslam dinine dil uzatıyor ve Putin'le görüşüyordu. Putin Ermenistan'a yüz vermiyor gibi görünse de atılan 300 kilometre menzilli füzelerin üzerinde Rus malı yazıyordu. Fransa'da, Amerika Birleşik Devletleri de zaten oradaydı. Suriye, Irak, Azerbaycan, Akdeniz Türkiye'nin olmazsa olmazlarıydı. Bu nedenle bu koordinatlarda bulunmalıydı. Türkiye gücünü gösterdikçe ilginçtir, MÜSLÜMAN ÜLKELERDEN tepki geliyordu. Suudi Arabistan örtülü ambargoyu açık ediyor, Türkiye'den 1 dolarlık bile ithal yapmayın diyordu. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz de geri durur mu? O da çıktı ve Türkiye bölgeyi istikrarsızlaştırıyor. Barış çabalarının önündeki en büyük engel, bir an önce uluslararası baskı kurulmalı dedi. ABD'nin öncülüğünde İsrail Arap dünyası bir araya geliyor, sonra hep birlikte Türkiye'ye çullanmak için fırsat kolluyorlardı. Bütün bu kırılmalar iç siyasette de görülmekteydi. HDP üzerinden bile bakıldığında bölge siyasetinin taraflarını görmek zor olmuyordu. Türkiye bölgede var olacağını gösterdikçe öyle ya da böyle döviz üzerindeki baskı artıyordu. Yabancı yatırımcı gelmediği gibi turist de yollanmıyordu. Gizli ambargo tüm hızıyla sürdürülmekteydi.
Bütün bunlar Ankara'nın ne kadar sarp bir yolda önemli devletlerle yaptığı mücadeleyi anlatıyordu. İran'ı ekonomik olarak çökerten, nefes alamaz hale getiren ABD aynı metotla Türkiye'ye çullanıyordu. Hiç parmak izi yoktu ama olan buydu. Ancak Türkiye, İran değildi. Açtıkları her cepheye Türkiye'nin koşuyor olması yine oyun kurucularını şaşırtmaya devam ediyordu. Yani Akdeniz'de de, Suriye'de de, Irak'ta da, Azerbaycan'da da, Ege'de de aynı yapılarla mücadele sürmekteydi. Türkiye büyük planı bozduğu için hedef oluyordu. Söz dinleyen Türkiye yerini güç gösteren Türkiye'ye bırakınca hatlar karışıyordu. Olan bu. Ergün Diler. Hasan Basri Yalçın. Karabağ'da ilerleme. Azerbaycan ordusu bir haftada hızlı olmasa da istikrarlı bir ilerleme kaydetti. Ermenistan'ın askeri olarak yapabileceği çok bir şey yok. Bu yüzden çatışmayı genişletmeye çalışıyor. Başta Rusya olmak üzere diğer ülkelerin sürece dahil olmasını istiyor. Bu sayede en azından ateşkes ilanı elde etmenin peşinde. Sivil hedefleri vurması da bundan. Gerçek cephede varlık gösteremediği için bu tür işlerle hedef saptırabileceğini düşünüyor. Aliyev'in yaptığı açıklamalara bakarsanız Azerbaycan kendinden emin. Ama bir yandan da çevre şartlarını gözetlemeye çalışıyor. Özellikle Rusya'nın takınacağı tavır önemli. Rusya şimdilik Paşinyan'ı zorlamaya devam ediyor. Belki de 5 bölgenin Azerbaycan ordusu tarafından özgürleştirilmesine kadar bekleyecek. Bir ikinci ihtimal ise Paşinyan'ın görevden uzaklaştırılması. Belki de bu süreç sırasında Ermenistan'da yumuşak bir darbe bile olabilir. İşte o vakit Rusya'nın tutumu hızla değişebilir. Asıl hedef tabii ki tüm Karabağ'ın özgürleştirilmesidir. Bu nedenle bahsi geçen olaylar olmadan ne kadar ilerleme kaydedilirse iyidir. Bu da Azerbaycan'ın elini çabuk tutmasını gerektirir. Şimdilik askeri operasyon daha çok Karabağ'ın doğu bölgelerinde gerçekleşiyor. Operasyonu hızla güney ve hatta güneybatı taraflarına kaydırmakta bir seçenektir. Perde arkasına çok hakim olduğumuzu söyleyemem. Rusya'nın görüşlerini doğal olarak Aliyev bizden daha iyi biliyordur. Bu nedenle operasyonun bu haliyle devam etmesi siyaseten daha doğru olabilir. Ama askeri olarak Azerbaycan'ın zamanla yarıştığını da söylemek lazım. Her kim ne zaman müdahil olacaksa bir oldu bittiyle karşılaşması daha güvenli bir seçenek gibi duruyor. Sonuç itibariyle Azerbaycan'ın Rusya'yı tercih yapmaya zorlaması gerekiyor. Yeterli ilerleme sağlanabilirse çıta da ona göre belirlenmiş olur. Ama vakit uzadıkça Paşinyan'ın gitmesi ve yerine Rusya'ya daha yakın bir aktörün gelme şansı da artıyor. Azerbaycan'ın önünde büyük bir fırsat var. Tabii ki acelecilikten kaynaklanan bir hataya sürüklenmemek lazım.
Ama bu tür durumlarda da elinizi çabuk tutmanız gerekir. Hem askeri operasyonun ivmesini korumak hem de siyasi müdahalelere hazırlıklı olmak için mümkün olan en geniş arazinin en kısa süre içerisinde ele geçirilmesi ölçüdür. Etkisiz hale getirilen Ermeni kuvvet sayısından ziyade kontrol altına alınan bölgelerin hacmine bakmak lazım. Bu açıdan bir an önce batıya doğru sarkmak en iyi oldu bitti gibi görünüyor. Hasan Basri Yalçın.